Yükselen koçlarımız. Ve sürekli soruyorsunuz, evet yükselenlere göre dinlerseniz öncelikle yükselenler, sonrasında yükselenini bilmeyenler için de güneşlerine, güneş burçlarına göre takip edebilirler. Yükselen koçlar bu hafta işte ev, yuva, aile, kökler, içsel huzur. Özellikle sizin işte psikolojik olarak birazcık zorlandığınız bir hafta olacak bu hafta. Biraz böyle eski korkular, kaygılar, bunların birazcık ayyuka çıktığı, biraz böyle daha böyle geri planda kalıp biraz aileyle vakit geçirmek istediğimizde zamanlar olacaktır. Aynı zamanda işte ev, yuva konularında hala böyle bir değişiklik yapmak isteyenler varsa da bu hafta da bu etkiler gündemde. Ama sizin en çok bu hafta ihtiyacınız olan sanki böyle duygusal bir destek görmek, ilişkilerden, işte aileden, çevremizden ama en çok ilişki ve aileden destek görmek, işte köklere sarılmak, iç huzurumuzu yakalamak sizler için bu hafta birazcık öne çıkıyor. Ee, burada işte aile konularında da varsa böyle çözemediğimiz konularda bu haftayla birlikte işte affetme, bağları güçlendirme fırsatları da oldukça yüksek. Ee, Merkür de teraziye geçecek çünkü. Ee, çalışma hayatınız çok önemli. Ortaklı yaptığınız işler, ilişkiler bu hafta birazcık perşembeden sonra özellikle odağımız, merceğimiz bu taraflara doğru kayacak gibi duruyor. Ama e, hafta ortasında birazcık güç savaşları, ilişkilerde manipülasyonlar, işte kıskançlıklar, kısıtlamalar, bunlarla karşılaşabiliriz. Buralarda birazcık kontrollü atlatmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü birazcık krizli durumlar söz konusu olacak sizler için. Ee, toplum, yani böyle arkadaş grupları, sosyal çevre, kariyer, bunlarla alakalı işte e, belki istediklerinizi yapamadığınız, biraz daha kısıtlandığınız ve engellendiğiniz düşündüğünüz bir hafta olacak. O yüzden hafta ortasını birazcık rahat atlatın derim. E, haftanın sonuna doğru geldiğimizde de ben değerliyim bilinciniz burada güçlenecek. Biraz daha böyle kendinizi toparla, toparladığınızda günler olacak, tutunmaya gidiyorsunuz. Unutmayın. E, kendinizi cesurca ifade edeceksiniz. E, haftanın sonuna doğru geldiğimizde işte sahneye çıkma, daha görünür olma, duygularımızı, düşüncelerimizi daha rahat ifade ettiğimizde günlere doğru ilerliyorsunuz. E, ilişkilerde varsa böyle bir hafta ortasında yaralanan, zedelenen şeyler de hafta sonuyla birlikte de buraları onarmanız sizler için oldukça mümkün. E, yükselen koçlarımız, güzel bir haftanız olsun diyorum.